Allah Celle Celaluhu'nun Azrail Aleyhisselam'a sorduğu soru. Allah Azimuşan Azrail Aleyhisselam'ı huzuruna çağırdı ve insanların canını kabzederken en çok kime acıdın? Yüreğini yakan ya da canını kabzederken üzüldüğün bir kulum oldu mu diye sordu. Azrail Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Bir gün bir gemi kuvvetli dalgalar arasında batıp çıkarken emir geldi. Gemiyi paramparça ettim. Hepsinin canını al. Yalnız onların arasında bir kadınla bir çocuğun canını alma buyurdunuz. İkisi de bir tahta parçası üzerinde kaldı. Dalgalar o tahtayı sürüklemeye başladı. Sonra ananın ruhunu kabzet, çocuğu yalnız bırak diye emrettiniz. Çocuğu ayırdım ama siz de bilirsiniz bu bana o kadar acı geldi ki birçok büyük yasların hallerini gördüm. Ama o çocuğun acısı içimden çıkmadı. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Ben o çocuğu kendi lütfumla yetiştirdim. Dalgaya onu bir ormana at dedim. O orman süsenlerle, reyhanlarla, güllerle, tatları hoş meyve ağaçlarıyla doluydu. Duru ve tatlı su kaynakları vardı orada. Çocuğu sayısız bolluk içinde yetiştirdim. Yüz binlerce güzel sesli kuş, bahçelere yüzlerce nameler salmaktaydı. Ona Ağustos gülünden döşek döşedim. Onu fitnelerin zararlarından korudum. Güneşe ona zarar verme dedim. Yele ona yavaş yavaş es diye emrettim. Buluta ve şimşeğe ona nazik ol diye emrettim. Ey kış, bu yeşillikteki uyumu bozma. Ey yaz, bu bahçeyi kurutma dedim. Bu kıssanın içindeki manayı duyan kalplere, aşıklara selam olsun.